Kuru 33 lira 50 kuruş seviyesinde. Dolar kurunda yine yukarı yönlü hareketler kısmen de olsa devam ediyor. Ancak uzun süreden beri baskılanan bir kur var karşımızda. Yine yıl sonu ile alakalı, yükseliş yönüyle alakalı diyeceklerimde bir değişiklik yok. Trend yukarı. Euro dolar paritesi yatay ve sakin seyrini korumakta. Şu anda 1.0927 seviyesinde. Bütün enstrümanlar genel olarak dar bant aralığına sıkıştı. Piyasaların tadı tuzu yok. Artçı şoklara karşı pazartesi günü yaşanan bu çöküşlerin artçı şokları halen piyasalarda devam ediyor. Kaygılı ve gergin bir bekleyiş var. Piyasalar kendine yön belirleyemiyor. Ne destek seviyeleri ne zirve seviyeleri. Euro dolar paritesindeki destek seviyesi 1.0850, direnç seviyesi 1.0950. Bu bant aralığında sıkıştı. Beklemeye devam ediyor. Muhtemelen Amerika Merkez Bankası Fed ara bir toplantı yapıp faiz indirir mi diye bir soru işareti var piyasalarda. Genel itibariyle buralar bekleniyor. Ons altın %1.28'lik bir değer artışı var şu an itibariyle. 2413 dolar seviyesinde. Buradaki yön arayışında takip ettiğimiz bant aralığında bugün de bir değişiklik yok. 2380-2480 dolar aralığını takip etmeyi sürdüreceğiz. Düşüş ya da yükseliş için bu bant aralıklarının kırılması lazım. 2380 dolar seviyesi aşağı yönlü kırılırsa 2320 dolar seviyesi var. Bu hafta boyunca bunu sık sık telaffuz ediyorum ama şu anda bir risk görünmüyor. 2320 dolar seviyesi ile alakalı bir risk oluşursa bunu sizinle paylaşacağım uyarılarım. Ben alım satmak isterim. Şu anda 2480 dolar seviyesini test ediyor. Buradan tekrar alımlar geliyor. 2420 dolar seviyesi yukarıda kırılamıyor. Özellikle dar bant aralığındaki sıkışıklığı ons altın tarafında da görmeye devam ediyoruz. Yurt içi piyasalarda, kapalı çarşı piyasasında gram altın TL fiyatı serbest piyasalarda 2635-2643 lira seviyesinde. Ons altındaki gerileme gram altının gerilemesini desteklemedi. 2625 lira seviyesi sınırlı kaldı. Ağustos ayı ile alakalı 2730 lira seviyesi ile alakalı beklentim yine geçerliliğini korumakta. Yine her düşüşü bir alım fırsatı olarak görmeyi sürdüreceğiz. Gram altın tarafında belirleyici unsur ons altın tarafındaki gelişmeler olmaya devam ediyor. Gümüşün ons fiyatı 27.06 dolar seviyesinde %1.73'lük bir değer artışı var. Burada 30 ve devamında 31 dolar dirençlerini takip etmeyi sürdüreceğiz. 27 dolar seviyesinin altındaki her rakamı bu hafta boyunca bedava diye yorumladığımı anımsatmak isterim. Bizim nazarımızda 27 dolar seviyesinin altındaki rakamlar bedava, al unut fiyatlarıdır. O yüzden tekrar yukarı yönlü hareketlerde 31 dolar direncini takip etmeyi sürdüreceğim. Gümüşün gram fiyatı 29 lira 07 kuruş seviyesinde. Gümüşün gram fiyatında da buralar, yani 30 lira seviyesinin altını hep ucuz görmeyi devam ediyoruz. 28.50 destek seviyesi gümüşün gram fiyatında. Yukarıda 31.50 lira direnç seviyesi.
Bu bant aralığını takip edebilirsiniz. Brent petrolün varil fiyatı 27.06 dolar seviyesinde, %1.77'lik bir değer artışı var. Burada 77 dolar seviyesinin altındaki sarkmaların kalıcı olmayacağını ifade etmiştim. Çok kısa zamanda tekrar 80 ve üzerindeki atakları gerçekleştirebilir. Şu anda 78.15 dolar seviyesinde olduğunu gözlemliyoruz. Pompa fiyatlarında indirim olarak yansıdı ama bundan sonra çok aman aman bir düşüş beklemediğimi söyleyebilirim. Bitcoin tarafında da %4.27'lik bir değer artışı var. Şu anda 57.543 dolar seviyesinde Bitcoin. 58.500-59.000 dolar direncini takip edeceğiz. Oradan tekrar gerileyen, bu haftaki yorumlarımız da bu yöndeydi. 58-59.000 dolar seviyesi test edilince buradan tekrar 54.000 dolar seviyesine kadar bir gerileme mümkün olabilir. 54-59.000 dolar aralığını takip edebilirsiniz. Yine %4.28'lik değer artışı bugün var ama bugünkü yükselişler yarın kendini sert düşüşlere bırakabilir. Genel tablo bu şekilde. Dolar endeksi 102.89 dolar seviyesinde. Dolar endeksinde de 102.50-103.50 bant aralığı geçerliliğini korumakta. Pazartesi gününden sonra salı günü de etkisini gördük küresel piyasalarda. Özellikle küresel borsalardaki çöküşten sonra piyasalar tedirgin ve kaygılı. Hiç kimse pozisyon almıyor. Yurt içi piyasalarda ciddi bir sessizlik var. Hem piyasalarda hem de reel sektörde, sahada ciddi bir işsizlik var. İşler durgun. Nakit akışı kesildi. Masraflar artmaya devam ediyor. Dolayısıyla da finansal piyasalarda insanlar bir şeyler yaparak gayret gösteriyorlar. Nakiti olanlar şanslı. Çünkü nakiti olan bugünlerde paralarını mevduatta değerlendiriyorlar. Diyor ki arkadaşım biri, benim standart ayda 30-35 bin lira giderim var. Küçük bir esnaftan bahsediyorum. Bu 30-35 bin liralık ben giderimi iş yaparak zaten yapamıyorum. Ve dolayısıyla mecburen nakitimi araba almaktan ziyade mevduata koydum, faize koydum. Oradaki getirilerle, aylık getiriyle ben aylık masraflarımı ödüyorum diye bir cümle kullandı. O yüzden Türk lirasını koruma, dolarizasyonun önüne geçme gibi birçok hamleleri Merkez Bankası yapmaya devam ediyor. Merkez bankaları rakamsal değer üzerinden kendi istediklerini bir noktada almış oldu ve almaya da devam ediyorlar. Ama arkaya baktığımız zaman da büyük bir tahribat bırakıyorlar. Özellikle halkın, toplumun arayışları, sosyal dokunun bozulması gibi birçok etken maalesef ülkeyi olumsuz yönde etkilemeye devam ediyor. Ekonomik veriler iyi, rezervler artmaya devam ediyor. Ekonomi yönetimi istediğini almaya devam ediyor. Ama öyle bir vatandaşa yük bindi ki artık vatandaş maalesef belini doğrultamıyor. Ben daha önceki videolarımı yakından takip eden arkadaşlar çok çok iyi bilir. Sürekli şu cümleyi kullandım. Bizim toparlanmamız için en az 2 yıla ihtiyacımız var. 2026 yılına kadar. Hazine Maliye Bakanı Sayın Şimşek özellikle yaz aylarını, Eylül ayını falan işaret ediyordu. İyimserdi ve ondan sonra toparlanma hızlıca olacak diye söylemde bulunmuştu. Ama aynı Şimşek bu hafta dedi ki 2025 yıla dedi normalleşme süreci. Dikkat ederseniz Eylül'den 2025'e atlıyorlar. 2025 yılı gelince de 2026 yılını telaffuz edecekler. Benim ajandama göre 2026 yılına kadar bir rahatlama olmayacağı yönünde. Peki ne yapacağız? Herkes bir şekilde bunun çıkmasını arıyor. Yani işler yok, kira giderimiz var, eleman giderimiz var.
İşte iş yapsak dahi bugün inşaat yapıyorlar mesela. Maliyetler o kadar artıyor ki demir tarafında, çimento tarafında vesaire falan. Onlar da bir noktada yapmak istiyor, üretmek istiyor ama maliyet artışlarına yetişemiyor. Şimdi enflasyon tarafında keskin bir gerileme gördük ama bunun beraberinde tekrar şey göremedik, yani raflara, çarşı pazara yansıyan bir şey göremedik. Sadece internet, sosyal medyada ensenizdeyiz, yakalayacağız, raflara yansıyacak, fırsatçılara gereken cezayı vereceğiz cümleleri, açıklamaları çok çok dolaşıyor. Ama bence bunun bir geçerli şu anda sahada yok, çünkü sahadaki insanlar tamamen ekonomiye dair umudunu yitirmiş, siyasete dair umudunu yitirmiş, sürekli karamsar bir şekilde ne olacağını düşünmeye devam ediyorlar. Nakit ihtiyacı bayağı fazla. Temmuz ayında özellikle nakide ihtiyacımız olacağını Ağustos ayında ona göre hazırlık yapmanız gerekiyor ve Ağustos ayı içerisinde ödeme bakımından çok yoğun bir ay geçireceğiz. Bunu daha önce ifade etmiştim size. Mümkün olduğunca ihtiyacımız olmayan kalemleri sonraya bırakmamız lazım. Mümkün olduğunca gereksiz harcamaları bir kenara bırakmamız lazım. Uzun vadeli bir planımız varsa en azından bir iki yılı gördükten sonra karar vermenin daha sağlıklı bir karar olduğunu söyleyebilirim. Genel tabloya baktığımız zaman biraz daha toplumla sistem kurucuların görüş ayrılıkları var. Özellikle sosyal medyada Instagram'ın kapatılması, engellenmesi, yasaklanması toplumu ciddi anlamda rahatsız etti. Beraberinde çiftçilerin, işçilerin veya emeklilerin kendi aralarında çeşitli problemleri de var. Bunu sosyal medyada gündeme getirdiklerini görüyoruz. Yani yapılmış bir şeye bakın, karar verici onlar olduğu için yapılmış bir şey, yapılmış bir şeyin mütalasını yapmak, konuşmasını yapmak çok saçma. Yani Instagram konusunda genelde arkadaşlar benim kişisel düşüncemi söylüyor. Twitter'da daha önce paylaştım. Twitter kullanmayanlar da buradan izah edeyim. Bakın bir şey oldu ve bu olmuş şeyin hiçbir mantığı yok. Tartışmanın hiçbir mantığı yok. Hiçbir gerekçesi yok. Dolayısıyla bundan sonraki süreçlerde Instagram tekrar mutlaka açılacaktır ama ne zaman açılacaktır? Bunu biz bilmiyoruz. Yani görevliler biliyor, kamu görevlileri biliyor, bir de Instagram yöneticileri biliyor ama illaki mutlaka açılacaktır. Bu Instagram'ın kapatılması Türkiye ekonomisine, sosyolojisine, siyasetine zarar verdi mi? Tabii ki çok ciddi tahribata neden oldu. Çok yanlış bir karardı çünkü. O mecrada, o sosyal medya mecralarında genelde ticaretin daha çok yoğun yapıldığı bir platform orası sosyal medyada. İşte çiftçiler ürünlerini oradan satabiliyorlar. El işçiliğiyle üreten kadınlarımız oradan satış yapabiliyorlar. Gençlerimiz oradan satış yapabiliyorlar. Şirketler, mağazalar, küçük esnaflar kendilerini oradan daha iyi tanıtabiliyorlar. Ürünlerini oradan daha iyi pazarlayabiliyorlar. Bir noktada hem sosyal medya hem de kazanç kapısı. Yani her iki anlamı var. 60 milyona yakın bir kullanıcısı var Instagram'ın ve dolayısıyla direkt olarak etkileri vardır, dolaylı olarak etkileri vardır. Direkt etkilerine baktığımız zaman da kullanıcıların ticaret yapamaması bir etkendir. Bu yasağın gelmesiyle birlikte güvenin gitmesi direkt olarak bir etkendir.
Diğer yandan siyaset, özellikle seçim sürecinde bugünlerin unutulması biraz zor. Orada da siyasi istikrarın bozulma gibi bir riski var. Dolayısıyla bu yanlış kararların devamı umarım olmaz. Ama olabilir mi? Evet, olabilir. Bundan sonra farklı mecralarda yasaklar gelebilir. Bu konuyla alakalı çok konuşmak istemiyorum. Görünen köy kılavuz istemez. Hepiniz akıllı insanlarsınız. Instagram'a kadar kapatılması gereken birçok programlar var televizyonlarda veya sosyal medyada birçok mecralar var. Bununla mücadele etmedik, edemedik. Yine finansal piyasalarda kaldıraçlı işlem yapan, merdiven altı şirketler üzerinden kumar oynatılan birçok şirketler var. Bunlara o kadar eğilmedik, bu kadar uğraşmadık buralarla. Ama siyasi bir karardır ve dolayısıyla da güç onlarda olduğu için istediği zaman kapatıyorlar, istediği zaman açıyorlar. Toplumun burada konuşmasının bana göre çok da bir etkisinin olmadığını söyleyebilirim. Yurt dışındaki arkadaşlarımıza oldukça mahcup olduk. Yurt dışındaki arkadaşlarımız mesaj yazıyor. Yani Instagram'dan ulaşamadım, ne oldu? İşte her gün birbirimizi takip edebiliyorduk, ne oldu? Bir şey mi oldu? Darbe mi oldu Türkiye'de falan? Bunun izahı biraz zor. Çünkü görevliler kamuoyuna net bir şekilde açıklama yapmadığı için bizim yaptığımız açıklamalar da çok gereksiz kalıyor. İşte Haniye'nin öldürülmesini bahane edebilirsiniz. İşte sosyal medyayla Türkiye'nin iletişim problemini bahane edebilirsiniz falan ama şu nedenden dolayı oldu diyemiyoruz maalesef. Dünya bizi şu anda ilginç bir şekilde izliyor. Yani bu sadece kendi aramızda, kendi ülkemizde yapılan tartışmalar değil. Dünya basınında da haber olmuş bir konu. Bu mahcubiyet, bu rezillik diyelim daha doğrusu bizi zaten yetiyor. Diğer yandan yabancı yatırımcıların bu haber akışlarını görmesi, okuması, Türkiye'de bir sosyal medya hesabının engellenmesi veya kapatılması yabancı yatırımcılar tarafından da çok hoş karşılanmaz diye ben tahmin ediyorum. Neler oluyor, neden yasaklamışlar, yasak olan bir ülkeye neden yatırım yapalım gibi birçok soru işaretleri mutlaka akıllara gelecektir. Türkiye olarak malum son 2 yıldır zaten enflasyonu iliklerimize kadar hissetmeye devam ediyoruz ve her geçen ay hissetmeye de devam edeceğiz. Ve bundan sonraki süreçlerde bilmiyorum sizin baktığınız yerden ülke ekonomisi nasıl görünüyor veya sizin baktığınız yerde hayat nasıl görünüyor ama bizim baktığımız yerden hiç de iyi görünmüyor. Bugün Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Sayın Karahan ve ekibi bir sunum yaptı basın mensuplarına. Enflasyon hedeflerini tutturacaklarını, bir güncelleme olmadığını, tekrar düşeceğini sık sık iddia ediyorlar. Ancak mesela şöyle bir örnek vermek isterim. Türkiye'nin en son kredi notu artmıştı malum 2-3 hafta önce. Bugüne baktığımız zaman çabuk unutuldu. Onun hiçbir kıymeti kalmadı. Yine beraberinde mesela enflasyon rakamlarında sert düşüşler yaşandı malum. Ama bu Instagram yasakları, jeopolitik gerilimler derken bu da gümbürtüye gitti. Bunun da bir sevincini toplum yaşayamadı. İşte bundan sonra ne yaparsınız yapın, ağzınızda kuş tutsanız bile insanlar psikolojikmen farklı yere eğilmişken, yönelmişken ekonomik verilerin iyi gelmesi, yabancı yatırımcıların açıklamaları piyasalar üzerinde olumlu bir etkisinin olmadığını bize göstermiş oluyor. Genel tablo çok iç açıcı değil. Eğer bir şeye ihtiyacınız varsa bunu bir an önce yapmanız gerekiyor satın alma noktasında. Eğer acil ihtiyacınız olmayan bir şeye satın almaya gibi bir niyetiniz varsa bunu öteleyebilirsiniz. Bence iyi olur. Süreç çok iyi bir yere gitmiyor. Yani bugün altının gram fiyatı, gümüşün gram fiyatı, ons fiyatı, borsa vesaire bütün yatırım araçlarını tek tek yorumluyoruz. Ama bugünkü ekonomik koşullarda, bugünkü ortamda hiçbir şey ifade etmiyor. İnsanlar mutlu olmadıkça, insanlar kaygılı oldukça, insanların ekonomiye dair bakışları, umutları tamamen tükenmişse bu rakamların da aslında hiçbir kıymeti yok. Ama işimiz bu. Mecburen her gün yorumlamak zorundayım. Bu benim görevim. Doğru bilgileri vermek zorundayım. Bu doğru bilgilerle insanlar birikimlerine, tasarruflarına daha iyi bir şekilde yön verebilirler. Sosyal medyada ciddi bir bilgi kirliliği var. Bu bilgili kirliliği karşısında insanlar yanlış hamleler yapabilirler. Siz yanlış hamleler yapmayın diye her gün bu videoyu çekiyorum. Anlatmaya gayret gösteriyorum. Ama toparlayacak olursak her geçen gün böyle gidiyoruz. Her geçen gün böyle gidiyoruz. Bakalım ne zaman toslayacağız. Ciddi sıkıntılarımız var. Bu sıkıntılarda maalesef kural vericilerin, kural koyucuların çok da umurunda olmadığını ben şahsen düşünüyorum. Umarım her şey bir gün normalleşir ama son 4 yıldır yeni dünya düzenini size sık sık anlatıyorum. Belki sıkılmış olabilirsiniz. Bunu kitaplarımda da zaten yazmıştım. Bütün sosyal medya mecralarında neler yaşayabileceğimize dair sık sık uyarılarda bulundum. Nasıl bir hayat bizi bekliyor? Bunu sık sık ifade ediyorum. Keyfinizin olmadığını ve gelecekle alakalı kaygılı olduğunuzu, mutsuz olduğunuzu idrak edebiliyorum. Yani burada papağan gibi konuşuyorum her gün ama dünyadan bir haber değilim. Ben sahada olan bir insanım. Aktif olarak herkesle sohbet eden, herkesle beraber olan, herkesin ticaretini yakından takip eden, bütün kamu kurum kuruluşları ziyaret eden, oralarda bilgiler alan ve sonuçta toparlanınca nasıl bir tablo çıkacağını size anlatan birisi olarak bunu ifade ediyorum. Yapılmış ve yasaklanmış şeyler için bir noktadan sonra bir şeylere gerek yoktur. Çok büyük yanlışlar yapmaya devam ediyoruz. Bir yanlış yok. Birçok yanlış var. Birçok yanlışı ard arda bilerek ve isteyerek yapmaya devam ediyoruz. Bu da dünyada itibarımızı maalesef zayıflatıyor. İster holding sahibi olun, ister turist olun. Vize ihtiyacınız varsa red alıyorsunuz. Dünya Türklere artık vize vermiyor. Önceden böyle bir sorun yoktu. Türk milletinin ayrı bir asilliği, ayrı bir karizması vardı ve parası olan herkes gönül rahatlığıyla vize alıyordu. Yıllardır yurt dışına gidebiliyordu ama son bir yıla baktığımız zaman ister holding sahibi olun, ister çok zengin bir insan olun, alamayabiliyorsunuz ve çoğu insan, çoğu konsolosluklar, ülke konsoloslukları vize vermiyorlar. Biz o kadar yüksek hayat pahalılığına rağmen tatile gidebiliyorsak, işte vize müracaatında bulabiliyorsak, bazı şeyleri hak ettiğimizi düşünüyorsak sistem diyor ki hak etmedin diyor. Sen nereye gidiyorsun? Yurt dışına. Sen yurt dışına gidiyorsan zenginsin. Senin puluna vergi getiriyorum. Senin gelirine vergi getiriyorum. Bir de servet düşmanlığı başlattılar son bir yılda. Ne hikmetse kabahatli yine toplum oldu, esnaflar oldu, tüccarlar oldu. Sürü psikolojisiyle troller de bu sürece destek verdi.
İşte o niye bu arabayı almış, o niye bu binada oturuyormuş, o niye bu kıyafeti almış, o kemeri takmış, bu saati takmış falan diye bilinçli bir şekilde operasyon yapıldı. Servet düşmanlığı oldu ve sosyal medyada her gün belli ismi olan kişilere operasyon yapıyorlar. Ne kadar vergi veriyor, ne kadar bilmem nesi var. Yani kişinin vergisi vesaire falan başka bir kişinin takip edeceği bir şey değil ki. Sen burada Hazine Maliye Bakanlığı'nda görev yapan bir memur değilsin. Sen burada o tuzağa gelmiş bir kişisin veya trollsün. Yani paralı trollsün. Seni parayla tutmuşlar. Burada operasyon çekiyorsun. Ama burada bu sorunun muhatabı Hazine Maliye Bakanlığı'nın mali ayağıdır. Ve dolayısıyla isteyen istediği kadar vergi verir, isteyen vermezse devlet karşısına gelir, çatır çatır vergisini alır, bırakmaz. Ve dolayısıyla bu servet düşmanlığı büyük bir operasyondur. Çoğu zengin insanları zaten ülkeden kaçırttı. Çoğu zengin olan gitti, sermayesini zaten götürdü. Geçen yılda Arap operasyonu vardı sosyal medyada. Yani Araplara karşı bir düşmanlık falan vardı. Yıl 2024, hiç zengin Araplar görebiliyor musunuz çarşı pazarda? Bu da ciddi bir operasyondu. Operasyonun bir parçasıydı. Biz zihniyet reformu yapmadığımız için biz maalesef azınlık var. Olayları objektif olarak değerlendiren, sessiz bir şekilde neler olduğunu çözmeye çalışan bir azınlık var Türkiye'de. Ama çoğunluğa baktığımız zaman eğitim ve cehalet noktasında çok ciddi sıkıntılarımız var. O yüzden mümkün olduğunuz zaman tanışmadığınız insanlarla trafikte özellikle tartışmaya girmenin, ağız dalaşına girmenin hiçbir kıymeti, hiçbir değeri yok. İnsanlar nefretini zaten sosyal medyada döküyorlar. Orası bir, affedersiniz ama kusma yeri gibi bir yer haline geldi. Bugüne kadar televizyonlarda tomar tomar paralar alan, çuval çuval para kazananlar, ahlaksız ahlaksız programlar yapanlara Türkiye 20 yıldır katlandı. Vatandaşlar 20 yıldır katlandı. Ama vatandaşın hiçbir alakası olmayan bir süreçte Instagram'ın kapatılması, akıl tutulmasından başka bir şey değil benim nazarımda. Hayırlısı olsun, yani yapılacak bir şey yok. Karar vericiler kafalarına göre zaten kapatıyorlar, açıyorlar, yapıyorlar, ediyorlar. Kimsenin bir şey dediği yok ama iş iyi bir yere gitmiyor kıymetli arkadaşlar. Ona göre tedbirlerinizi alın, ona göre kararlarınızı verin.